altı Şubat depremlerinden etkilenen gençlerin yaşamlarını yeniden inşa etmelerine destek olmak için Hayat Yeniden Vakfı tarafından düzenlenen Kırmızı Bisikletle Yeniden Doğuş Maratonu renkli görüntülere sahne oldu. Etkinlikte yüz depremzede gence bisiklet dağıtıldı.
Kahramanmaraş'ta bugün çok kıymetli bir projede sizlerle birlikte olmanın da mutluluğunu yaşıyorum. Sizlere Sayın Bakanımız Doktor Osman Aşkın Bak'ın selamlarını getirdim. Biz Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak afetten etkilenen gençlerin güçlendirilmesi proje destek çağrısına çıktık. Ve on bir ilimizde sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte omuz omuza, kol kola depremin aslında yıkıcı etkisini bir araya gelerek e, gidermek adına bir yola çıktık. Bugün işte bu yol e, Kahramanmaraş'ta kesişmiş oldu ve projemizin nihayetinde sizlerle birlikte oluyoruz. Farklı illerde, farklı e, temalarda birçok projeyi hayata geçirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz bakanlık olarak. Tabii gençlerin yeniden güçlenmesini amaçlıyoruz. Büyük bir felaket geçirdik, asrın felaketi. Aslında dünyada da ne kadar bu felaketten kolay bir şekilde güçlenerek çıktığımızı da hepimiz, her birimiz biliyoruz ama bu çok uzun bir yolculuk. O yolculuğu da e, bırakmadan sürdürülebilir bir şekilde sizlerle devam ettirmeyi de, el ele devam ettirmeyi de önemsiyoruz. Bugün burada Hayat Yeniden Vakfı tarafından yürütülen Kırmızı Bisikletle Yeniden Doğuş Maratonu'nda e, bu aslında hedefin en güzellerinden bir tanesi de zor günleri bize cesaretle aşmayı gösteriyor ve fiziksel, sosyal ve psikolojik iyileşme sürecinde de destek olmayı amaçlıyoruz genç arkadaşlarımıza. Bunu da hayat, hayalleri gerçekleştirerek ve umudu büyüterek tabii ki kırmızı bisikletlerle yapıyoruz. Bisiklet olunca, kırmızı olunca başka türlü bir enerji de veriyor. O anlamda ben projede emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum. Aslında bugün arkadaşlarımız her, her bir pedalda ben buradayım diyecekler. Ve ben buradayım demeyi de devam ettirecekler. Önemli olan bu. Ve biz onların Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak her daim yanındayız. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti olimpiyatlarda, özellikle de paralimpik e, olimpiyatlarda çok ciddi bir e, kazanımı var dünya genelinde de. O anlamda ben inanıyorum ki bu genç arkadaşlarımızın arasında belki paralimpik sporcularımız da, olimpik sporcularımız da olacak. O yüzden bir alkış rica ediyorum şimdiden onlara.
Bugün de Yeniden Hayat Vakfı'nın bundan bir süre önce büyük bir çalışma var geri planında. Çocuklarımıza dönük Çocuklarımızın depremden kaynaklı etkileri de unutacağı, hayata sıkı sıkıya sarılacağı ve bunun içinde esasında bir sembolü olan bisiklet seçilmiş. Ben bu çalışma için çok teşekkür ediyorum. Başta bakanlığımıza, bugün de Sayın Bakan Yardımcımız Avukat Doçent Doktor Safa Koçoğlu aramızda. Sayın Bakanımıza da bu vesileyle şehrimize geldikleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Proje için başta Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, Yeniden Hayat Vakfı'na ve emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu tür projelerin diğer sivil toplum kuruluşlarımızca da geliştirilerek devam etmesini diliyorum. Tekrar hayırlı olması temennilerimle sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.
Evet, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Hayat Yeniden Vakfı'nın işbirliğinde yüz tane depremzede çocuğumuza bisiklet hediyesi programında maratona katıldım ve tamamladım. Kahramanmaraş hayırlı olsun. Bu tür programların devamını diliyorum. İnşallah yaşımız müsait oldukça da katılacağız.
Doğrusu bugün güzel bir etkinliğe şahit olduk. Gerçekten bu kabil ilgiye ihtiyaç çocuklarımızın, özellikle depremden sonra yetim kalan, öksüz kalan çocuklarımızın bu anlamlı günde böyle küçük de olsa hediyelerle bir araya getirilmesi, özellikle Down sendromlu çocukların ve diğer engelli demeyelim ki engelsiz çocukların bir araya getirdiği güzel bir program oldu. Bu programda da Gençlik Spor Bakanlığımızın önemli katkıları olmuş bildiğim kadarıyla. Bakan yardımcılar, yardımcımız da teşrif etti, bu programı onurlandırdı. Bu kabil güzelliklerin devam etmesi dileğindeyim.
Çok teşekkürler. Bugün Gençlik ve Spor Bakanlığımızla yürüttüğümüz Kırmızı Bisikletle Yeniden Doğuş Maratonu projesinin finalini gerçekleştirdik. Adından da anlaşılacağı üzere e, uzun süren atölyeler, kariyer programları, çalışmalar, spor etkinliklerinin finalini kırmızı bisikletlerle yaptık. yüz tane gencimize, afetten etkilenen yüz gencimize kırmızı bisikletlerini Sayın Bakan Yardımcımız Safa Koçoğlu Hanımefendi ile birlikte yavrularımıza hediye ettik, gençlerimize hediye ettik ve hep birlikte coşkulu bir maraton gerçekleştirdik. Bu maraton onların aslında hayat maratonlarının bir başlangıcı niteliğinde ve biz onların bu hayat yolculuğuna eşlikçi olan, destek sunmaya çalışan, ne ölçüde bilmiyorum ama olabildiğince güzel katkılar sunmaya çalışan bir sivil toplum örgütüyüz. Hayat Yeniden Vakfı olarak her zaman yanlarında olduğumuzu bilmelerini istiyoruz. Bugün bu güzel anlamlı programa katılan tüm gönüldaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.